Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi isimlerinizi yazıyorum. Yorumlara kim yazı yazmış? Cana Yakın Zeyno yazmış. Meryem, Aysunak, Esra, Troll Tancay, Yağmurcuk Şirinler TR, Meryem Yıldırım yazmış. Onlara sürprizim bu. Zeynep, Meryem, Aysunak. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi sırada Esra var. Esra'yı mavi renk yapalım. Şöyle ortadan kovayı alalım. Buraya koyalım. Aa, hepsi oldu. <laughs> Bir dakika, kusura bakma. Olmadı. Hemen bunu siliyorum. Evet, baştan yapıyorum. Önce mavimizi seçiyoruz. Bu arada akşam saat 1:45 mi öyle bir şey. Bu videoyu çekiyorum akşam akşam. Yine olmayacak gibi. Evet, olmadı. <laughs> Tamam, ben bunu elimle yapacağım. Hemen siliyorum. Diğerlerinde hiç böyle bir şey olmamıştı. Herkesin şansı demek. Bunu elimle boyayacağım ama çok hızlı yapmam gerekiyor. Arada çok bağırmıyorum çünkü herkes yatıyor. Evet, şöyle. Şu anda en altı yapıyorum. Bu arada en sevdiğiniz renk neyse yorumlara açıksa yazın. Ya da emoji yapın. Benim en sevdiğim renk mor arkadaşlar. Akrebim, ay akrebim diyorum, burcum akrep. <laughs> Akrebim diyorum. Şimdi hemen fırçamızla yine yapıyoruz. Bence çok güzel oluyor. Nasıl oldu Zeynep, Meryem, Aysunak, beğendiniz mi? Beğendiyseniz videoyu da beğenin bari. Bakın uğraşıyorum sizin için. Bu arada bu uygulamanın ismini merak ediyorsanız öncelikle videomu ne yapmanız gerekiyor? Evet, doğru bildiniz. Beğenmeniz gerekiyor ve abone olmanız gerekiyor. Bu arada çok konuşuyorum. Ben bunun farkındayım. Hızlı konuşuyorum. Ben böyle biriyim yani. Akrep burçları böyledir yani bazıları. Evet, şimdi senin ismini bir yazalım Esra. Bu arada sınıftaki Esra. Bizim sınıftan. Evet, Esra. Esra'yı da emoji yapalım. Hepsini emoji yaptık. Esra'ya da bunu yapalım.
Şöyle büyük yapalım. Büyük, büyük. Evet, şimdi bakıyoruz nasıl olmuş. Ve ta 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 ta. Esra, Aysın Ak, Meryem, bir de Zeynep. Zeynep'i ilk yaptım. Çünkü en çok o yazmıştı. Şimdi Esra'yı da artı yapalım. Bunu da yaptık. Arkadaşlar bu arada şey yapıyorum. Deftere yazdım isimlerinizi. Şimdi ise sırada Troll Tuncay. Troll Tuncay çok farklı bir isim. Onu şöyle turuncu yapalım. Öncelikle. Şöyle fırçayı aldık. Kovayla yine deneyeceğim. İnşallah bu sefer olur. Olmuyor. Oo, çok güzel oldu. Aa, vallahi güzel oldu gerçekten. Şunlar neymiş bakalım. Gerçekten hiç şaka yapmıyorum. Çok güzel oldu. Dur şöyle yapayım. Niye olmuyor? <laughs> Evet, şöyle hemen boyuyorum. Turuncuyla şey mi yapsak? Kırmızı olmaz. Sonuçta ikisi benzer bir renk. Sarı yapayım. Evet, hızlı hızlı yapıyorum çünkü videomuz süreli arkadaşlar. Süresi var. Kamerayla çekmiyorum. Ben telefonla. Evet, şimdi ise şöyle hangi rengi yapalım? Ha bak, bu güzel. Bu sarı mı? Hayda, bilemedim. <laughs> Evet. Yo, yeşil gibi de. Çok değişik bir renk ama güzel. Evet, hemen boyayalım. Ben biraz susayım <laughs> bence. Çok konuştum. Evet, bitti. Şimdi şurayı kapatalım. Şurayı da, şurayı da. <laughs> Tamam. Kimde sıraydı? Troll Tuncay. Evet, defterden baktım. Hemen yazalım senin ismini de.
Troll Tuncay. Çok değişik isim olduğu için ben ne yapsam şöyle yapayım. <laughs> Çok değişik isim gerçekten. Ya da bu bir oyunun adı mı ya? Çünkü bir yerden duymuştum gibi. Evet. Şimdi sırada kim var? Troll Tuncay, Esra, Aysunak, Meryem, Zeynep. Şimdi sırada arkadaşlar Yağmurcuk Şirinler TR, bir de Meryem Yıldırım kaldı. Onları da hemen yapalım arkadaşlar. Artık uyumak istiyorum. Evet, sarı yapacağım. Hemen hızlı hızlı. Bazılarının bu arada YouTube kanalları var. Hemen söyleyeyim. Birincisi Cana Yakın Zeyno. Abone olmayı unutmayın. İkincisi Pink Limon Esra, yani sınıftaki arkadaşım. Daha kim var? Yağmurcuk Şirinler TR var. O kadar. Diğerlerin yok. Siz de açabilirsiniz diyorum. Evet, oldu arkadaşlar. Buraya da birazcık yapalım. Evet, hangi rengi seçelim? Pembe hiç yapmadık ya. Yaptık mı? Hatırlamadım. Hemen şöyle pembeyi de hızlı yapalım. Uhu, çok güzel. Bu uygulamanın ismini söylemek istiyorum. Hemen 10 like gelsin. Hemen hemen hemen. Siz de böyle bir şey yapın. Boyayın. Evet, şimdi çok az kaldı. Bitiyor. Bu arada son kişi Meryem Yıldırım kaldı. Yorumlarımızda hep var olan. Hep yazıyorsun. İyi ki varsın. <laughs> Bizim sınıftan biri değil. Tanımıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi ismini yazıyorum. Çok uzun bir isim ama olsun. Bakalım. Yağmurcuk böyle yazıyordu. Yağmurcuk yazıyordu. Yağ değil. Yumuşak değil. Şirinler. Şirinler TR. Bu da şu olsun. Şu ikisi. Çok uzun bir isim. Çünkü bu YouTube kanalı arkadaşlar. Çok tatlı bir kız.
Evet arkadaşlar, nasıl oldu? Bu. Bu arada sürekli gösteriyorum. Videoyu durdurarak baka baka, ay baka baka diyorum. Bakarsınız. Bu arada çok uzun bir video oldu bu. Evet, Meryem Yıldırım kaldı. Hemen yapayım. Bir dakika arkadaşlar. Artı koydum. Meryem Yıldırım şu renk. Bu rengi yapmıştık, evet. Hemen şöyle. Bu arada başka bir şey yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın açıksa. Evet. Kimse mor yapmadık. Çünkü kendime yapacaktım. Ama aslında bunu artık mor yapıyorum. Başka renk kalmadı ya neredeyse. Siyah kaldı. Ben kendime açık mor bir de kapalı mor yapacağım. Evet, şimdi bittim. Hemen şunu. Ay dur, olmadı. Meryem Yıldırım yazalım. Meryem Yıldırım. Senin amacını ok. <laughs> Amacı koymayı unuttum ama olsun. Şöyle. Evet ve bitti. Arkadaşlar nasıl oldu sizce? Beğendiniz mi? Video çok uzun oldu gerçekten. O zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Kapatayım bari şurada.